Selahattin, niye içeri gelip Rıza'ya iki çift laf etmiyorsun ya?
Of! Yahu ev iki gündür Batı Şeria gibi. Yıldım.
Ay belim, bel, belim ağır, belim çok ağrıyor Selahattin, şuraya yapsana. Şuraya, of, of, of. Şuraya.
Yorgunum Gülistan.
Niye yorgunsun Selahattin? Ha? Sen mi hamilesin? Senin mi ayakların balon pide gibi böyle şişiyor? Senin mi midene aşağıda birisi sürekli kafa atıyor ha? Sen mi hamilesin?
Sen hamilesin ve akşamları öyle bir horluyorsun ki ben zannediyorum ki Defne bebek oradan çıkıp gelmiş bizim karıyı boğazlıyor.
Ama ben hamileyim ya. Ben, ben hamileyim.
Ta- tamam ya, kusura bakma. <laughs> Kusura bakma benim canım. <laughs> Bebeğim benim. Bebeğim, lahana bebeğim benim. Canım benim. Defol git lan.
Yine ne haltlar yiyorsun Selahattin?
Zeytin. Ve sana da günaydın Vasfiye teyze. Kime bakmıştın?
Ben sana bakıp çıkacaktım da. Senin gözün toprağa bakıyor be oğlum.
Niye?
Yeme o zeytinleri Selahattin, kanser yapıyor onlar.
Zeytin. Neden?
Neden olmasın? Kansere iyi geliyor dedikleri brokoli bile kanser yaptıktan sonra.
Brokoli ha? O da. Vay anasını ya.
Ya brokoliden bekler misin hiç böyle bir şey?
Hiç beklemem.
Hepsi bu işin içinde Selahattin.
Hepsi. Ya. Ya ben brokoli morokoli yemem zaten.
Ya zeytin? Selahattin haftada kaç zeytin yiyorsun?
Bilmem, hiç saymadım valla.
Zeytinin kendini yiyip çekirdeğini çıkarıyor musun yoksa?
Ha, ne yapsaydım? Kendini soyup çekirdeğini mi yeseydim?
Ah be oğlum, onun panzehiri çekirdeğinde.
Ha, onun vitamini kabuğunda derler ama.
Her sabah zeytin, hoppala bayram. Yakında ensenden ekstra bir ayak şak diye çıkarsa şaşırma.
Ayak! Lan! Vasfiye teyze! Ay ay aman ne güldük ne güldük ay!
Ay, öyle böyle ben bayağı güldüm. Seni sarmak çok lezzetli be Selahattin. Yaprak dolması gibi çocuksun.
Zehir zıkkım olsun. Senin o baz istasyonu palavran yüzünden üç gece rüyamda Vasfiye Defne'yi iki kafalı gördüm ben.
Aa, ikiz mi acaba, ona mı işaret?
Hayır, senin iki yüzlü bir palavracı olduğuna işaret. Niye sürekli palavra sıkıp yüreğimi ağzıma getiriyorsun lan?
Çok eğlenceli oluyor be.
Yalan ve iftirada bir dünya starısın.
Beni sizler var ettiniz. Ay nasıl korktu gulyabani gibi baz istasyonundan Selahattin. Ay ne desem inanıyorlar, bayılıyorum bu eve.
Ben nefret ediyorum. elli tane film dönüyor. Rıza'nın Medcezir'i, Gülistan'ın katil bebek Çakisi, Vasfiye teyzenin yalan rüzgarı. Öf, yeter be, yıldım ha!
Öyle deme Selahattin. Şu hayatta kaç günümüz kaldı belli mi?
Benimki senden çok. En azından o belli. <laughs> Haydi gülsene, hadi, hadi yine gülsene. Ben dükkana gidiyorum. Orası daha huzurlu.
Kubilay! Ah!
Vasfiye teyze, nasılsınız?
Ben iyiyim de sen çökmüşsün be oğlum. Sen böyle olduysan anan baban zombiye dönmüştür. Yazık!
Yok, iyiler, iyiler.
Hala o evde mi oturuyorlar?
Hı, evet.
Biz o mahalleden nerelere taşındık. Demek onlar hala bıraktığımız yerde otluyorlar.
Tamam. Selamını söylerim Vasfiye teyze, hadi.
Film işleri nasıl?
İyi Vasfiye teyze, iyi. İyi gidiyor.
Hmm, burada sığıntı gibi çalışmandan anladım. Bir iş yerin bile yok. Belli. Yazık.
Ben iyiyim, ödüller falan alıyorum ya.
Satınca ne ediyor onlar?
Satınca bir şey etmiyor da.
Sigortalı bir iş bul, değirmenini döndür. Öyle böyle elin ayağın tutuyorken hamallıktı, amelelikti, gocunma. Gir bir yere karnını doyur.
Şurada ofisim var. Bir oyuncuyla görüşmeye geldim, onun için buradayım.
Ay kimle be?
Deniz Alsancak.
Aa! Çift porsiyon kadın oyuncu Deniz Alsancak. Malzemeden çalmamışlar. Demek böyle ünlü starlar iyi kötü elinden tutuyorlar, bu da bir şey. Heyecanlandın mı görünce? İmza isteseydin.
Ya bırak Allah aşkına Vasfiye teyze ya. Kadın çatlağın teki. Kafa bir dünya. Bence fazla büyütüyorsunuz gözünüze bunları ya.
Aa, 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 çatlak mı?
Ne yaptı kız anlatsana.
Neyse canım neyse. Zaten bütün oyuncuların bir tahtası eksik olur.
Ya senin de işin zor be oğlum. Benim elimde büyüdün bakma latife ediyorum da. Söylüyorlar hep. Sen sinemanın çirkin kralıymışsın.
Yok canım, estağfurullah. O Yılmaz Güney.
O zaman sen de sinemanın gudubet kralı ol. Ay! Bence uyar.
Nasıl?
Starların ciğerini biliyorsundur, parmağında oynatıyorsundur sen değil mi Kubilay?
<laughs> Yok canım aslında öyle değil de. Şimdi...
Acık ünlü dedikodusu ver de eşimize dostumuza caka satalım. Ne delilikler yapmış Deniz Alsancak. Allah korusun. Dedim geleyim anlatayım da. Bu kokot yarın bir gün delirip çişli oğlanı uykuda boğmasın.
Bizzat kendi yönetmeni mi söyledi yani şimdi bunu?
Eski komşumun oğlu. İnanmıyorsan ara sor hadi.
Hayır, şöyle bir baksan hiç tipinden anlar mısın?
Ben hissettim. Geçen hafta yan tarafa bizim terapist geldi. Tabii.
Şş, senin demiş doktor, üç farklı karakterin var demiş. Üçü de birbiriyle konuşuyor demiş.
Vah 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 vah.
Bizim tanıdığımız hangisi ki?
Sizinki iyi yine. Öyle böyle hafif meşrep bir kadın. Ötekilerin biri katil, biri hırsızsa ya ne olacak?
Hırsız gene şey, kapını pencereni kilitlersin. Ay, katil çok kötü Vasfiye.
İyi tarafından bakmak lazım. Rıza öyle böyle kendine üç kişilik harem kurdu. Aferin.
Ya yok şakası bile kötü yani. Biter o iş yakında biter.
Sesler duyuyormuş. Bir ağlayıp bir gülüyormuş, bir ağlayıp bir gülüyormuş. Bu piyasanın çok manyağı olur. Çok deli gördüm, böylesini görmedim diyor çocuk. Ne çektiniz be?
Rıza da bak böyle hanım, şöyle yumuşak, öyle munis diye diye.
Hayır, üç kişiyle nasıl olacak bu iş? Terasta görsem hangi biriyle ne konuşacağım? <laughs> İyi seneler diyecek olsam hangi birine ne diyeceğim?
Ağla.
Ağlayacaksın tabii Servet. Kusacaksın elemini, kederini Noel Baba'ya ne yapacaksın?
Kime?
Noel Baba'ya Hıdır Elles'le bez bağladın mı?
Hıdır Elles ne?
Vilma Elles'in babası.
Ne diyor ya, ne diyor? Kime nefesi bağlayacağım?
Sen karışan hatları düzeltene kadar. Gülistan, Noel Baba deyince bak nereye bağlayacağım. Ben yarın akşam da gelirim.
Yarın ya. Yılbaşı gecesi. Yarın.
Aferin. Böyle bir neşeli günde herkes eğlenirken bu kasvetli ailenin ne eksiği var be? Geleyim de ruhunuz aydınlansın. Yeni yılların eskitemediği Vasfiye teyze full kapasite yanınızda.
Günaydın, nasılsınız? <laughs> Şimdiden iyi seneler dileyelim. Daha sakin, daha munis, daha tatlı bir sene olsun.
Ben hangi Deniz'le görüşüyorum?
Deniz Alsancak ben.
Meslek olaraktan ne yapıyordun sen?
O- oyuncuyum. Dizi var ya bizim.
İyi. İyi seneler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşk da var.